This is the future.
Metin iki T R Ruby'nin beşinci bölümüyle daha sizlerleyiz. Bu arada ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. Hatırlarsanız ufak çaplı itemlerimizi artı yediye kadar getirmiştik. yirmi altılık ve otuz dört levellik zırhları bir türlü artı yediye artı sekize getirememiştik arkadaşlar. Sürekli yaktık ve elimizdeki parayı da bitirmiştik. Şimdi de vadeye geldik. Hemen arka tarafımızda vahşi uzmanların olduğu alan var. Oradan kendi dolunay kılıcımızı düşürmeye çalışacağız. Ardından işte başlangıç el kitabı falan farmlarız gibi gibi süreçler bizleri izliyor olacak. Videomuza doğru geçiyoruz. Geçerken bir like bir de abonelik bırakırsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Dilerseniz haydi videomuza geçelim. Evet, ilk vahşi uzmanımızı bulduk. Şöyle hiçbir beceri kullanmadan sadece büyülü keskinliğimizle kesmek istiyorum. Hadi tekte dolunay kılıcı düşürmemiz yok mu peki? Gel şöyle, gel gel gel, slotların arasına girme. Slotların arasına hiç girme kanka. Seni şöyle düz keselim. Haydi bakalım. Hop. Dolunay kılıcı. Abi tekte attı. Tekte attı. İlk dolunay kılıcımıza sizlerle birlikte bakıyoruz. Şöyle bakıyorum. üç ortalama bir beceri. Şöyle kayıtta ikinci vahşi uzmanımızı da keselim bakalım. Bunu da yine düz keseceğim. Gel, nereye gidiyorsun kanka sen ya? Ortalamadan iki yüz elli iki, iki yüz elli sekiz civarında bir hasarımız var. Bu şekilde de zorlanmadan daha iyi kesebiliyoruz. Haydi. Karınca aslan takımı değil kanka. Öbürü ya. Öbürü. Şöyle iki tane vahşi uzman yan yana duruyor arkadaşlar. Bunları şöyle keselim bakalım. İkisini de birlikte kesmek istiyorum eğer kesebilirsek. Şöyle de beceri atalım. Bayağı bir hasar vuruyor arkadaşlar ikisi birlikte. Bakalım. Bunlardan eğer düşmezse düşürdükçe kaydı açmayı düşünüyorum. Artı dört zırh düştü ya. Vallahi dolunay kılıcına ihtiyacımız vardı. İkinci dolunay kılıcımız da düştü abi şöyle. Bayağı da bir şey düştü. Elemanlar <laughs> geldi. Ne yapıyorsun diyor. Çok versin diyor. <laughs> Eyvallah kardeşim. Şöyle hemen bakalım abi. sekiz ortalama üç beceri. Beraberinde bayağı bir şey düştü. Evet, uzun bir aradan sonra bir dolunay kılıcı daha geldi. Hemen onu da alıyoruz. Şöyle bakalım. altı beceri hasarı bir ortalama.
Üzgünüz.
Abi eleman burada otomatik hava bırakmış. Muhtemelen vahşi uzmanı da bu kesmiş. Bir tane G B'ye düşmüş. Hatta almamış ya da aldı attım bilmiyorum hiç. Şöyle biz bakalım. sekiz ortalama iki beceri. Dursun abi, dursun. Bir tane ninja hesabımız var. otuza kasarsak ona veririz en kötü. Evet, bir dolunay kılıcı daha geldi ama çok ümitli değilim. Yine de şöyle çekelim bakalım. Bakıyoruz, haydi. on beş ortalama. İyi, en azından onun üzerine çıkabildik. Evet, uzun uğraşlar sonucunda beşinci dolunay kılıcımız geliyor. Hemen sırasına oturduğuna göre bence güzel bir dolunay kılıcı.
Dolunay düşürme işi biraz kabak tadı vermeye başladı arkadaşlar.
Ben de bunları yiyemiyorum ya.
Bu konudan mütevellit bu alanda biraz kasılacağız. Bir yandan da başlangıç el kitabı düşürmeyi planlıyorum. Hatta yerde bir tane buldum şöyle artısız. üç tane de artılı buldum. Burada da ölmeyiz herhalde ya. Yeşim taşı çan. Hemen bakalım zekalı var mı? Hiçbir şey yok. Aradan yaklaşık bir saat geçti ve hesabımız yirmi dört level oldu. yirmi beş levelde olmak üzere şu anda doksan nokta yetmiş yedide arkadaşlar. Bir tane kırmızı demir pala düşürdüm. O yüzden de kayda girmek istedim. Hemen sizlerle birlikte bakıyoruz. Bir beceri de abi vermezsin ya artık ya.
Bıktık ya, bıktık.
Hesabımız şöyle yirmi beş level olsun. Düşürdüğümüz şu başlangıç el kitaplarını falan da satacağız. Toplamda on üç tane artısı oldu. Bir ayar çekeceğiz yani kısacası. Bu arada bu kadar başlangıç el kitabını tek başımıza düşürmedi. Şu ambulans kardeşle birlikte düşürdük. Ne yapıyor bu abi?
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Şeyler oluyor. Şeyler oluyor abi. Her neyse şöyle on altı tane oldu. Öldüğümüz için X P'yi gene kaybettik abi. doksan nokta on beşe düşmüş. doksan beşlerde falandı. Düşük levelde öldüğünüzde bayağı bir X P gidiyor arkadaşlar. Aslında hiç çalışmadan da burada farm yapan arkadaşların toplamadığı itemlerle de gelir elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başlangıç el kitabı artısız. Şu anda beş yüz ila bir M arasında bir piyasası var. Arkadaşımız almıyor zaten. Şu an on dokuz tane oldu. Hesabımızda bu arada yirmi beşinci seviyeye ulaştı arkadaşlar. Bununla birlikte yirmiye tamamladık. Köye de gidelim abi, ufaktan sıkılmaya başladım çünkü. Şimdi kırmızıların birinci köyüne geldim. Burada arkadaşlar Jinhye görevini yapıyorum. Hatta hemen hemen hepsini kestim. Toplamda yirmi dokuz tanesini kestim diyebilirim. Bir tane kaldı, o da yanımızda görüyorsunuz. Bunu da sizlerle birlikte keselim ve görevimizi tamamlayalım. Aslına bakarsanız hemen yapmayacaktım bu görevi arkadaşlar. Şöyle görevimizi tamamlayalım. Biliyorsunuz paraya ihtiyacımız var. En kötü ihtimalle de bu yüzüğü bir on beş eme falan da satarız gibi duruyor. Öte yandan elimizdeki ıvır zıvır artı basmaları falan da satmayı düşünüyorum. Şöyle görevimizi teslim edelim. otuz tane Jinhe'yi bozguna uğrattım diyoruz abi. Söz yüzüğümüzü alıyoruz. Söz yüzüğüyle birlikte elimizdeki artı basmaları da pazarımıza yerleştirdik. Bizim tanesini bir M'den aldığımız artısı başlangıç el kitapları iki yüz otuz K'lara düşmüş arkadaşlar. Yani nereye elimize atsak kuruyor diyebileceğimiz düzeyde şanssızız şu anda. Biz de iki yüz yirmi sekiz K'ya koyduk ki en üstte bizimkisi çıksın ve satılsın diye arkadaşlar bu şekilde yerleştirmesini yaptık.
Söz yüzüğü de pazarda hiç yoktu arkadaşlar. O yüzden de yirmi beş küsür M'den attım. Bir tık fırsatçılık yapmış olabiliriz. Onun dışında gördüğünüz gibi ıvır zıvırları da yine pazar alanına ekledik. Satış sonrası tekrardan birlikte olacağız.
A few moments later.
Aradan saatler geçti ve pazarımızı bozduk. Pazarımızdan da kırk bir M dokuz yüz doksan iki kaldık. Yani hemen hemen kırk iki M'e yakın bir satışımız olmuş. Aslında otuz iki M'lik bir satıştı arkadaşlar bu. on M'i de nereden geldi diyecek olursanız biz on M arkadaşlar hava kılıcı sattık. Hava kılıcında ben kayıt dışı farm yaptım. Zaten hesabımızda yirmi yedi levele ulaştı. Onu da fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. O şekilde hava kılıcını da sattık. Bu şekilde de bir para toplandı. Onun dışında yine düşürdüğümüz dolunay kılıçları vesaire, bunları da birazdan satışını gerçekleştireceğiz. Onun dışında şöyle farm sırasında düşürmüş olduğumuz arttırma kağıtlarını gümüş bileziğimize attım. Bunu da kayıt dışı beş efsun yaptım. Sizlerin canını sıkmak istemedim arkadaşlar. Elimize efsun nesnesi geçtikçe bunun değişmesini falan ekleriz. Gördüğünüz gibi zaten şu anda değişmelik olarak duruyor. Kutsama kağıtlarıyla falan da basmayı düşünüyorum açıkçası. Yine farm sırasında düşen yin yanglar. Burada artı yedi zırhımız var. Arka tarafta biraz abonos küpeleri falan biriktirdim. Birazdan bunları basmaya çalışacağım. Abonos küpeleri basıp basmamak arasında biraz kararsızım. Çünkü basmak biraz daha yani böyle maliyetli olabilir bizler açısından. Onu birazdan düşüneceğim. Ama öncesinde şu dolunay kılıçları ve G B'yi bir basalmaya çalışalım bakalım. Evet, dolunay kılıçlarımızı ve G B'mizi üste attık. G B'ye direkt artı altı olmasına rağmen arkadaşlar dolunay kılıçlarından dört tanesi yandı ve iki tane artı beş elde edebildik. Bunları da hemen üste atacağım. Önce G B'ye basmak istiyorum. Lan G B'ye hala geçiyor. Neyse onu dokuza götürebilirsek satmayı deneriz. Bilmem ne kadar ediyor da. Güzel, dolunay da artı altıya geçiyor. Güzel. Valla fena gitmiyoruz şu anda. G B'ye yandı. Evet, şu an zorladık biraz. Dolunay da yandı. Hadi bunu bari artı yedi ver kanka. Ya ulan bir tane artı yedi verseydin ya. Şimdi zırhlarımızı artı dörde kadar getirdim. Şöyle dört tane zırhımız var otuz dört levellik. Öte yandan bizlerin daha önceden basmış olduğu artı yediye kötü şans zırh ve bir levellik zırhımız var arkadaşlar. Son ihtimalle bu iki zırhı basmak istiyorum. Yani eğer Yin Yang'ların tamamı yanarsa bu iki zırhımızı da basacağız. Olaylar tamamen bu şekilde gelişecek. Hemen Yin Yang'larımızı basmaya başlayalım. Artı basımlarımı falan toplayıp geldim. Yani normal demirci çok fazla yaktığı için kuyumcu da basıyoruz. Bunun farklı bir, yani başka bir açıklaması yok. Tabii ki hani kuyumcular fazla fazla para yiyecek arkadaşlar bizden ama abi senin yanına geldik biz, fazla para verelim az yaksın diye. Sen de çok fazla yakıyorsun ya. Artı beşe bu kadar yakmaman lazım.
Ya abicim sen ne yapıyorsun ya? Vallahi bu kadar olmaz ya. Çok fazla yakıyor arkadaşlar yani. Abartı yakıyor bak. Hadi artı yediye bari bir tane ver. on S T R'li zırh geçsin. İyi iyi. En azından iyi. Bir tanesini artı yediye geçirdik. seksen dokuz defans veriyor. onda S T R'si var. Tek efsun olması da bir avantaj bizler açısından. Şunları da sekize basalım kalmasın. Kaç para alıyor bu arada? İyi de para alıyor. iki yüz elli k alıyor. Öbüründen de bir beş yüz k almıştı. Hop. Bunu da yaktı. Çok fazla yakıyor arkadaşlar. Abartı yakıyor. En azından hani iyi kötü bir tane artı yedi yin yang alabildik. Bu da dursun şimdilik. Şu gümüş bileziği de şurada basalım. Şurada kuyumcu olacaktı. Bizdekini de basmayacağız arkadaşlar. Bu kutsama kağıdı falan geldiğinde basmak istiyorum elimize. Öyle bir gidelim bakalım. Ya bugün artı basmadan yana ciddi anlamda şanssızız yani. Bilmiyorum ilerleyen süreçte bu durum değişir mi? Haydi artı dört oldun kankam. Artı beş oluyorsun. Helal sana. Bak artı altıya yandı. Neyse, yorum yok arkadaşlar.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Şimdi biraz savaş kalkanı bastım arkadaşlar artı altıya. Toplamda beş tane artı altı savaş kalkanı. Bir tane de artı yedi bizde var. Toplamda altı taneye falan denk geliyor. üç tane de on sekiz levellik sura zırhı bastım. Bu arada yan hesabımda Ninja vardı arkadaşlar. Ninja hesabının şansına pek güvenemedim. Zaten savaş kalkanlarını onda basmıştım ve demirci de çok fazla yakmıştı. Bu hesabımda da zırhın bir tanesini bıraktım ve bastım arkadaşlar. Artı altıya hatta tekte bastı diyebilirim. O yüzden de bu çarın şansına biraz daha inanıyorum diyelim. Şöyle çıtırdan da basalım bakalım. Güzel, tekte artı yedimiz geliyor. Bu arada bu zırhları neden basıyoruz onu da cevaplayayım sizlere. Hesabımızda biliyorsunuz otuz dört level olmadığı için Yin Yang'ı giyemiyor arkadaşlar. İdarelik bir zırha ihtiyacımız var. Artı sekizi ver kankam. Bak güveniyoruz dedik. Bir tane artı sekiz vermedin. Şunu bari ver. Abi çok yaktı ya. Vallahi hiç hoş olmadı bu. E, güzel başladık. Niye böyle oldu abi? Kankam bari savaş kalkanlarından yana yüzümüzü güldür. Ama kuyumcuda basıyoruz ya. Bu kadar yakmaman lazımdı senin. Ne oldu? Malzeme mi bitti? Yo. Yang bitmiş. Abi ikiye mi yedin sen? Abi ne yapıyorsun sen ya?
Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Şimdi biraz yang takviyesi yaptık. Yani bilmiyorum, inşallah buradan bari düzgün sonuçla ayrılırız. Abi çok fazla yakıyorsun ya. Yapma şunu be abicim ya.
Bunu bari artı sekiz ver lütfen, rica ediyorum senden. Şükür, şükür diyelim. Bir tane artı sekiz alabildik. dokuza denemem gibi duruyor yani. Yüksek ihtimalle yakacak arkadaşlar. O yüzden artı sekiz kalacak. Yani biraz daha şansımız iyi olsaydı dokuza denerdim açıkçası. Bu şekilde bırakmazdım ama şimdilik kalacak. Çok fazla para yiyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Bir tane idarelik zırh basarım, ardından hesabımızı kasmaya geçeceğiz. Şimdi bir kardeşimize yedi M karşılığında arttırma atacağız arkadaşlar. Bunları da eventten düşürmüştük biliyorsunuz. üç efsunmuş kalkanı da. İnşallah geçer bakalım. dördüncü efsun bir tık zor geçiyor. Tek attık abi. Güzel. Vallahi arkadaşımızın adına sevindim. Şöyle kalkanımızı teslim edelim yedi M karşılığında. Evet, şöyle yedi M'imizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle C üç pazar alanında dolaşıyordum arkadaşlar. Yerde melek sandığı açan bir kardeşimiz ayakkabılarını falan atmış. Artı altı iki tane yalı çapkın ayakkabısı buldum. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Yine artı beş falan var. Burada birkaç ıvır zıvır var. En değerli olarak yalı çapkınların olduğunu düşünüyorum. Bak sekiz M'den başlıyor. Direkt on altı M buradan geldi. İki tane de ruh taşımız var. Onların piyasasına da bakalım. Ruh taşları da yedi yüz K'dan başlıyor. altı yüz elli yedi yüz K. Bence gayet iyi arkadaşlar. Buradan hemen hemen bir yirmi M topladık gibi düşünüyorum. Parmak kemikleri falan var. Bu sunucuda hani değerli olabilir. Şu anda hani çok fazla meleğe dönen olmadığı için. Yine depoda da biraz var. Onları da atmıştım. Güzel arkadaşlar. Şimdi yine dediğim gibi ufak çaplı bir zırh basayım. Ardından kasılmaya geçelim. Şöyle yabani generallerin olduğu alana da geldik. Çıtırdan burada otuz level ve üstünde kasılmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı da kasılan arkadaşlarımız var bu alanda, sizler de görüyorsunuz. Bir sonraki videomda da zaten sizlere kaç level olduğumu gösteririm. Ama minimum otuz level oluruz yani, onu rahat bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Çünkü balıkçılık eventine katılım sağlayamıyoruz biliyorsunuz otuz level olmadığımız için. Ufaktan da videomuzun sonuna doğru gelelim. Çıkarken bir like bir de abonelik bırakırsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.